Merhabalar, Cheico Atölye'ye hoş geldiniz. Bu hafta tek tel tekniğiyle çok renkli nasıl çalışılır onu anlatmaya çalışacağım size. Mesela bu böyle bir modeli gördünüz, çok da zarif bir model. Bunu belki çift telle çalışabilirsiniz ama şuralarda zaten olmaz. Çoklu tel tekniğine geçmek gerekir ama bu zerafeti de vermez. Bunu çalışmak istiyorsunuz veya müşteriniz size bu ürünün fotoğrafını attı. Aynısını yapacaksınız. Nasıl yapacaksınız? Bunu telle 0,40 milim bir tel kullanıyorum bu model için. 6 milim incilerim var. 5 çarpı 10'da yani 10 milim uzunluğunda da delikli dikme taşlarım var. İki tarafında delik olan ama bunlar çok küçük olduğu için tabii görünmüyor. Zaten daha büyük ölçüde de bu şekilde çalışamazsınız. İlla ki düşer. Açık tel tekniğiyle çalışmak gerekir. Neyse, lafı uzatmayayım. <laughs> Bunu çalışmak istiyoruz. O zaman buradakileri tek tek tele geçirmemiz gerekecek. Baştan başlamıyoruz tele geçirmeye. Sondan, en sonda modelin geliyoruz, bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane inci kullanmışız. 5 tane inciyi tele alıyoruz. Sonra bir papatya var burada. Papatyanı ne yapıyorduk? Önce 6 tane incisini yuvarlak yapıp çeviriyorduk. Sonra üstteki kristali, bu da 8 milim kristal. Malzemeleri bir tekrar edeyim, olmazsa karışıklık olmasın. 0,40 milim bakır tel, 6 milim inciler, bir tane 8 milim kristalimiz var. 5 çarpı 10 da delikli dikme taşlarımız var. 5 tane inciyi tele aldık. Burada gördüğümüz gibi 5 tane inciyi tele aldık. Şimdi papatyayı nasıl yapıyorduk? Önce 6 tane inciyi, sonra da kristali üstüne geçiriyorduk. En son kullandığımız hangisi ise onu alacağız. Kristali. Bir tane kristali aldık. 3, 6 tane inciyi tele aldık. Geçtik. Sonra burası var. Ne var en sonda? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane delikli taş var. Onları da tele aldık.
1, 2, 3, 4, 5 tane inci var. Bunları da tele aldık. Bu şekilde diziyoruz. Yani sondan başlayarak en son hangi boncuğu kullanıyorsanız ondan başlayarak diziyorsunuz. Bu papatyayı da buraya özellikle yaptım. Papatyaları yanlış tele almayın diye. Yine devam ediyorum. 6 tane delikli taşımı tele alıyorum. 5 tane inci alıyorum. Geldik bir üst sıraya. 1, 2, 3, 4 tane delikli taş var. Onları tele aldım. 4 tane, 5 tane inci var. 1, 2, 3, 4, 5. Onları tele aldım. Karşı tarafta öyle 4'e 5. Bir üst sıraya geçiyorum. Ne var? 1, 2, 3 tane delikli taş var. 3 tane de inci var. Yine 3 tane delikli taş var. 3 tane inci var. Artık bu dalları yapmayı bitirdik. Burada ne var? 2 tane delikli taş var. Onu aldık tele. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane inci var. 7 tane inci var. 2 tane delikli taş. 7 tane inci olarak da devamı hep aynı şekilde gidiyor. Gördüğünüz gibi bu örnekten biraz daha kısa boylusunu yapacağım ben. Yalnız bu dizme işleminde <clears throat> böyle akşam dizi izlerken falan seyrederseniz, yaparsanız fazla veya eksik olabiliyor. Fazlaysa ne yapacaksınız? Güçlü bir penseyle boncuğu kıracaksınız. Bunlar plastik inciler zaten şöyle bir şeyle çok rahat kırılır. Şöyle tutup kırmak lazım. Fazlasını almak için. Yoksa hepsini baştan yapmanız gerekir. Delikli taşları şu delik yerinden kırabilirsiniz. Eğer eksikse o zaman destek telinizden faydalanacaksınız. Mesela bir tane inci eksik, 7 tane dizeceğinize 6 dizmişsiniz. O zaman bu 3 taneyi yapacaksınız. Bu inciyi destek teliyle kullanacaksınız. Diğer üçünü devam edeceksiniz. Bu şekilde modeli bozmadan destek telini kullanarak yapabilirsiniz. Bunları da yine destek teliyle ekleyebilirsiniz. Ama bunları destek teliyle yani eklenir. Çok zor değil ama belki görüntüde sıkıntı yaratabilir. Bu şekilde dizdikten sonra modele başlayalım. Bu modeli de öğrenmiş, yapmış olalım. Yapmak istediğim modelin bir 15-20 santim kadar fazlasını destek teli olarak ayırıyorum. Kulbu yapacağım her zamanki gibi.
Evet, kulbumuz hazır. Şimdi buradaki üçlüyü yapacağım. Yaklaşık 1,5 santim kadar. Ben böyle parmağınızla ölçü alın diyorum. Parmağınızın ortasına koyup yarım boğum kadar alıp ölçebilirsiniz. Bu birinci, bu ikinci, bu da üçüncü. Bu üçünü bir daha beraber çevirip evet bırakıyoruz. Şimdi ortadaki inciyi ekleyeceğim. İki kere çevirdim. İnciyi ekledim. Yine çalışan telim sağ tarafa gelecek şekilde ayarladım. Orta inciyi de ekledim. Şurada bir boşluk oldu gibi geldi değil mi? Şimdi yine ikinci üçlüyü yapayım. 1,5 santim kadar boşluk bırakıyorum ve kıvırıyorum. 1,5 santim kadar boşluk bırakıyorum ve kıvırıyorum. Evet, öbür üçlüyü de tamamladım. Burada 10 kere kıvıracağım. Şimdi delikli taşlarımı kullanacağım. Mümkün olduğu kadar orta tele yakın. Böyle bir yarım santim gibi. Bu delikli taşların aslında iki tane deliği var. Ve daha büyük boyutta olduğu zaman bu her iki deliğe teli geçirerek öyle kullanıyoruz. Daha önce çektiğim videolarda var. Ama bu küçük olduğu için duruyor. Çok sorun yaratmıyor. Bu şekilde yaptık. 5 kere çevirdim. Yine delikli taşımızı yarım santim kadar Şimdi yine incileri yapacağım. Bir tane daha yapayım. Sonra gerisini ben tamamlayayım, ilerleteyim. Dallara gelelim olmazsa. Bunu da göstereyim. Bakın burada ben biraz açıklığı fazla aldım. Yanlışlıkla fazla aldım. Acele ettim. Bunu gidermek için bu işleyen teli sıkı tutarsanız bu aradaki tel işleyen telin üzerine sarılır ve bu mesafe birkaç milim kısalabilir. Hani oldu da aldınız yaptınız benim yaptığım gibi. Bakın bu teli sıkı tutuyorum. Diğer tel üstüne çevriliyor. Diğerleriyle aynı boyuta geldi. Üçüncüyü de yapalım. Bir, iki kere çeviriyorum. İncimi alıyorum. Yine üçlüyü tekrar yapıyorum. Bu şekilde. 10 kere çeviriyorum. Yine iki tane delikli taşımı buraya ekleyeceğim. Yarım santim kadar yaklaştırıyorum. 5 kere çeviriyorum.
Bu şekilde ben şimdi bunu ilerleteyim. Buraya kadar geleyim. Dalları beraber yapalım. Evet, ben tacı ilerlettim. Bu şekilde şu dal kısımlarının olduğu yere geldik artık. Hep parmaklarınızın boğumlarını kullanırım diyorum ölçü olarak. Ama bir de ölçeyim isterseniz. 4 santim kadar bir dalı yapmaya başlayacağım buradan sonra. Bir tane inci aldım. 8 kere çevirdim. Bir inci daha aldım. Bunları beraber 5 kere çevirdim. Şimdi dikme taşları yapalım. Evet, dalın birini yaptık. Aynısını karşı tarafa da yapacağız. Şuradayım yani. Bunu yaptım. Şimdi bunu yapacağım. 10 kere çevireceğim. Aslında ben bunu böyle normalde dikeyde çeviriyorum. Daha kolay oluyor. Ama hani çekim yaparken öyle çevirmek zorunda kalıyorum. Evet. Şimdi yine bir dal daha karşı tarafa yapacağım.
Yine 10 kere çevireceğim. Hep böyle tutuyorum farkındaysanız. İki teli birbirinden ayrı tutuyorum. İşte iki küçük dalımız böyle oldu. Şimdi bir daha şurada gördüğümüz gibi daha büyük bir dal yapacağız. Tamamını alıyorum parmağımın bu sefer. Ölçeyim mi acaba? Ölçeyim, yaklaşık 5 santim, 5,5 santim gibi. 8 kere kıvırdım. Şu şekilde görünüyor yani. Şu arayı kapatıyorum. Şimdi tekrar inci.
Bu şekilde ikinci dalımızı da yaptık. İsterseniz bundan sonrasını hızlandırarak çekeyim ben.
Bu şekilde yaprak dalları tamamladık ve en sondaki çiçeği ve şunları yapacağız, bitireceğiz. Bitişini de gösteriyorum çünkü ben şimdi nasıl bitireceğim diyorsunuz. 5 kere çevirdim. 6 tane incimi alıyorum. Bu şekilde. Ortaya da kristali yerleştireceğim. 3 bir tarafta, 3 bir tarafta inci kalacak şekilde yerleştirdim. Ve tekrar telimi aşağıya aldım. 5 kere çevirdim. Şimdi bu küçükleri yapacağım. Üçüncü yaptım.
Ve son incimi ekleyeceğim. Ben bu şekilde tek boncukla bitirilmesini iyi buluyorum. Özellikle bu tarz olanlarda, hani taça geçirilmediyse metal taça. Sonra dönüp bu boncuğun içinde telleri saklayabiliyorsunuz. Şimdi göstereceğim. Şu şekilde boncuğa kadar getirdim. Kıvırıyorum. Teli buradan alacağım. Diğer teli de boncuğun içinden tekrar geçireceğim. Şu şekilde. Teli de boncuğun hemen dibinden keseceğim. İşte bu şekilde <clears throat> modelimiz tamamlandı. Bu hafta tek tel tekniğinde çok renkli çalışmayı göstermeye çalıştım. Bir uygulamamızı yaptık. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.